Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte çok kolay bir şekilde e, Scratch üçte şey öğreteceğim. Klavye ile hareket etmeyi, puan ve süre eklemeyi öğreteceğim. Yani öğreneceğiz birlikte. Basit konular. Gerçi ben bir önceki videomda araba videosu yaparken bunları kullanmıştık. Ayrı ayrı görelim istedim bir de. Bir de bir önceki videoda çok parlama yapmış. Kusura bakmayın. Onu tekrar çekebilirim. Durum böyle. İsterseniz başlayalım. Ee, şu şekilde. İlk önce klavyeyle hareketi öğreneceğiz. O yüzden boşluk tuşuna basılınca komutu var olaylarda. Boşluk tuşuna basılınca. Bunları evet üç tane dört tane alıyoruz. Şöyle. En üsttekini yukarı, bir altındakini aşağı, bir <clears throat> onun bir altındakini sağ, bir altındakini sol. Pardon, ikisini sağ sol yapayım. Bu kadar. Ondan sonra harekete geliyorum. Y'nin konumunu on değiştir. Yukarı ok. Aynısını aşağı oka dağıtıyorum. Ondan sonra X'in konumunu on değiştir. Sağ oka atıyorum. Aynısını sol oka da atıyorum. Şimdi aşağı oku on değil eksi on yapacağız. Sol ok için de bu geçerli. Eksi on. Tamamdır. Bu kadar basit. Şimdi kontrol edelim. Şunu da kenara alalım. Çünkü birazdan yer lazım olacak bize. Kuklamızda deneyelim. Evet. Bakın. Bakın çok güzel şekilde ilerliyor. Sizde sorun olursa eğer komutların tersini yaparsam bana yorumlardan yazın. Ben bir çaresine bakarız. Şimdi e, arkadaşlar gelelim puana. Puan yapmak için değişkenler adlı bir e, şey var burada. Yer. Ona diyeceğim ki bir değişken oluştur. Bakın en tepede. Bir değişken oluşturacağım. Bizden değişken adı soracak. Adı puan. Bakalım. Puan yazdım. Şimdi burada puan diye bir tablo çıktı ama puan bu kadar değil. Daha bitmedi. Şimdi diyeceğim ki ama bunu yapmak için ilk önce bir tane kukla alacağım. Ondan sonra koda geçeceğim arkadaşlar. Bakın. Şuradan giriyorum. Bu kediciğimiz neyi kaybetmiş olsun? Ee, şunu kaybetmiş olsun ya. Balon. Bakın kediyi şöyle koyuyorum. Balonu kenara çekiyorum. Şimdi kedinin içine gireyim.
Diyorum ki olaylardan aynısını alacağım. Şimdi yukarı ok boşluk tuşuna basılınca var ya, yukarı ok aşağı ok yapmıştık hani. Ona herhangi gibi bir seçenek daha var. Onu tıklıyorum. Ee, ondan sonra kontrole geliyorum. Bakın. Eğer ise diye bir kod daha var. Onu alıyorum. Ondan sonra algılamaya geliyorum. Bakın arkadaşlar, yukarıda şu var. Bunu alıyorum. Buna balon bir seçeneğine e, şey yapacağım. Tıklayacağım. Bakın algılamada en üsttekini koyuyorum. Balon bir seçeneğini işaretliyorum. Ondan sonra e, diyorum ki demiş oluyorum ki kedi eğer balona de, değiyor mu ise, değiyor ise ne yapsın? Benim puanımı bir kadar değiştirsin. Yani bir, bir arttırsın. Ama ben bak ben burayı değişkenim olarak bırakırsam çalışmaz. Ben bunu puan diye işaretleyeceğim. Bu kadar. Puanımız bitti. He, eğer bu balona değdiğinde kazandın falan demesini istiyorsanız yazı görünüm şeyiyle görünüme girip iki saniye boyunca merhaba diye bir komut var. Onu koyuyorsunuz. Sonra oraya istediğinizi yazabiliyorsunuz merhaba yerine. O şekilde sizin istediğinizi demiş oluyor ama bizim konumuzun dışında ben devam ediyorum. Şimdi gelelim süreye. Süre de çok basit. Şimdi bizim değişken adı soracak. Bir değişken oluşturuyorum. Adı süre. Çok basit arkadaşlar. Şimdi bakın süre de şu şekilde tablo halinde geldi bana. Şimdi ben kontrole gireceğim. Diyeceğim ki bakın şurada boşluk, bakın şurada boşluklar var. Olana kadar bekle diye iki tane komut var. Ben alttaki alttaki komutu alacağım. Böyle çift olan var ya, arasına eklenebilen. Ha. Onu alacağım. Sonra olaylara geleceğim. Üstüne tıklandığında komutunu koyacağım. Ondan sonra operatörlere geleceğim. Bakın burayı dikkatli izleyin. Arkadaşlar burada büyüktür, küçüktür, eşittir diye sembol ver. Ben eşittir alacağım. Bakın şu şekilde eşittir alacağım. Bakın buraya koymaya çalışmayın. Şuraya koyacağız. Şimdi burada elli yazıyor. Ben bunu Allah dur bir dur. Başlattım yanlışlıkla. Ben buraya sıfır çizeceğim, yazacağım. sıfır. Ondan sonra değişkenlerime geleceğim. Diyeceğim ki bakın şuradan ben şu an süre yaptığım için süreyi alacağım. Şuraya koyacağım. Diyeceğim ki süre eşittir sıfır olana kadar tekrarla.
Ondan sonra süre sıfır olana kadar tekrarla diyeceğim. Ee, ne yapacağım? Kontrole geleceğim. Bir saniye bekle butonunu içine koyacağım. Sonra değişkenlerime geleceğim. Değişkenimi bir kadar değiştirip E, e, içine alacağım ve bunu ne yapacağım? Süre işaretleyeceğim. Okey, okey. Şimdi ben bunu bir olarak bırakırsam bu bir, iki, üç, dört diye çoğalır. bir, iki, üç, dört diye çoğalsın isteyenler bir diye bıraksın ama azalsın isteyenler sıfıra kadar, bizim zaten işimizi sıfıra kadar azalması gerekecek. Gerekiyor şu an. Ben o yüzden eksi bir yapacağız. Nereye sildim lan ben kodu? Baştan getiriyorum bir dakika. Süre eksi bir. Şimdi süre eksi bir kadar değiştir, bir saniye bekleyerek. Şimdi ben bir de şurada değişkenimi sıfır yap diye bir kod var. Onu tıklan, bakın bunun içine almıyorum. Bakın içine almayacağım. Tıklandığının hemen bir altına koyacağım. Bunu da süreyi işaretliyorum. altmış yap diyeceğim. Bir dakika süremiz olsun. Mesela atıyorum altmış saniye. altmış yap diyeceğim. Siz istediğinizi yapabilirsiniz. Onda sorun yok. Şimdi süremizin bir bir azalması lazım. Kontrol. Tıklıyorum. Bakın altmış oldu. elli dokuz oldu. elli sekiz oldu. elli yedi oldu. Bu arada e, puanı da kontrol edelim. Şöyle getiriyorum, getiriyorum, getiriyorum. Bakın. Değdim. Bakın puanım çoğaldı. Şimdi ben tek tek gittim ya. Çok değdiğim için öyle oldu. Ondan dolayı. Şimdi e, geliyorum. Yani puanı siz basılı tuttuğunuzda balona değip geçecek. Şimdi ben tek tek gittiğimde çok değdi diye. Çok fazla değdi diye algıladı. Bu Scratch ile alakalı bir uygulama. Yani şey ilgili bir şey. Şimdi ben sürem de bitti. Arkadaşlar. Süre de bu kadar. Şimdi ama şöyle bir şey var. Sürem sıfır olduğunda ne yapacak? Bana hatırlatmasını istiyorum. O yüzden görünüme geliyorum. iki saniye boyunca merhaba. Şunu alıyorum. Buraya merhaba değil. Süre bitti diyecek bana. Bakın. Süre bitti. Bitti. Evet. Bu kadar arkadaşlar. Ee, şeyimiz bu kadar. Bu kadar basit yani. Şu kadarcık kod ile e, bunların hepsini yaptık. Bunu yaparken hepinize kolay gelsin. Likelamayı ve beğenip yorum yapmayı unutmayınız.
Bir sonraki videoya kadar bekleyiniz. Ha, bu arada bir sonraki videoda labirent oyunu yapacağım. Herkese görüşürüz.